Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Solana incelemesi ve genel piyasa analiziyle karşınızda olacağım. Evet, öncelikle Solana'ya günlükte bakalım teknik anlamda. Solana bildiğiniz gibi Bitcoin'in 100.000 bandını aşıp yükselmesiyle beraber güzel bir ivme yakaladı ve 180 dolara kadar yükseldi. Yaklaşık dipten alacağımız zaman 73 düşüşünden sonraki, yani Bitcoin'in 73 bine düşmesinden sonra yaklaşık gördüğünüz gibi %93'lük bir güzel bir değerleme kazandı Solana. Şimdi destek direnç seviyelerinden bahsedelim ve market yapısından bahsedelim. Market yapısı şu anda bullish, şu anda market yapısı. Market yapısında bir bozulma yok. 4 saatlik zaman diliminde baktığımızda evet, şurada bir marketi bozmuş ama tekrardan şu seviye 168 dolar, 168 dolardan bozmuş ancak tekrardan yukarıya kırıp 174'ü kırıp şu anda market yapısı yükseliş yönlü duruyor. 180 dolar direnci var. Gördüğünüz gibi 180 doları fitiller atıp geri dönmüş. Şu anda 180 dolar direnç olarak çalışıyor. Destek olarak ne görebiliriz? Alt tarafta 157 dolar desteğini görüyoruz. 157 dolar düşüş olursa eğer ki ilk desteğimiz olacak. Eğer 180 doları aşarsak ne olur? 180 doları aşarsak yukarıda 205 ve 222 bandı bizi karşılayacak Solana'da. Diyelim Solana'nın 73 düşüşünde yaklaşık 95 dolara düşmüş ve şu an 178 dolarda. Evet, kısaca Solana'nın destek ve direnç ve gidebileceği seviyelerden bahsettim. Şimdi Bitcoin'de son videomuzda söylediğimiz seviyelerde bakalım. Şu an ne yapıyor ona bakalım. Evet, 100.000 bandını kırdık ve hızlı bir şekilde 105.982 çizdiğimiz yere gelmiş Bitcoin. Buna 4 saatlik zaman diliminde bir inceleyelim. Evet. Önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi 105.982 seviyesine nokta atışı iğne atıp geri çekildi Bitcoin. 100.720 seviyesine kadar geri çekildi ve daha sonrasında toparladı. Şu anda 104.271 seviyesi. Bu kısaca ne olabilir Bitcoin'de? Önceki ilk direnci 105.982. Burayı fitil attığında görüyorsunuz. Burayı kırdıktan sonra hedefi ATH'ı geçmek olacaktır Bitcoin. Alt tarafta 99.238 desteğimiz var.
Onun altında 97.903, onun altında da 95.664. Kıramadığımız meşhur bir direnç vardı. O var. Artık desteğe dönüştü. 15 günlük kıramamıştı burayı. Kıramamıştı. En sonunda kırdı ve şu anda 104.285 seviyesinden işlem görmekte. Çok kısa Ethereum'a da bakalım. Evet, Ethereum'da da çizdiğimiz seviyeler çalışmış. 2624 dolar seviyesi direncimiz. Buraya 3 kere fitil atmış ve şu anda zorluyor 2608 dolar seviyesinde Ethereum. Burayı kırdığımız takdirde 2869 ve daha sonrasında 3062 seviyesi bizim direncimiz olacaktır. Alt tarafta eğer düşüş senaryosunda desteğimiz ne olacak derseniz 2328 dolar ilk desteğimiz. Daha sonrasında 2100 dolar ve 2000 dolar seviyeleri bizim desteğimiz olacaktır Ethereum'da kısaca. Total analizlere bakalım bir de. Totalde baktığımızda 3.1'i geçmiştik en son. 3.36 seviyesine bir fitil atmışız. Direncine, 3.36 direncine. Daha sonra bir düşüş gelmiş ancak şu anda 3.31 seviyesinden işlem görüyor. Total seviyesi. Total 2'ye bakalım. Total 2 seviyesinde bu kutunun içerisinde gidip gelmeye devam ediyor. Günlük 4 saatlik bazda baktığımızda şu anda bunun üstünde mum kapatması, bunun üstüne çıkması kutunun üstüne güzel, gayet güzel bir senaryo altcoin'ler için. Daha USDT dominansına da bakalım. USDT dominansında bahsettiğim 4.77 seviyesinin altına kırılması ve altcoin'lerin yeşillenmesinden anladığınız gibi 4.77 sağlam bir seviyede, bunun altına düşmesi gayet olumlu olacaktı demiştim. Evet. Şu anda 4.53 direncinde, 4.53'ün de altını kırarsak 4.44, 4.27 ve %4,07'ye gelecektir. Yukarıda 4.77 seviyesi güzel bir desteğimiz. USDT dominansı bildiğiniz üzere ters çalışıyor. <clears throat> Eğer piyasa yükselirse düşüyor, piyasa düşerse yükseliyor. USDT dominansı piyasaya ters dominans. Bitcoin dominansına bakalım son olaraktan. Bitcoin dominansı günlükte 65,40'a kadar yükseldi ve daha sonrasında altcoin'lerin ve Bitcoin'in düşmesi, Bitcoin'in yükselip daha sonra altcoin'lere hacmin geçmesiyle beraber Bitcoin dominansı düşmeye devam ediyor. 62,53 seviyesindeki kutudan şu anda destek almış durumda. Eğer bu kutunun da altını kırabilirsek altcoin'lerde daha güzel yükselişler yaşayacağımızı düşünüyorum. Evet, bugünlük videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.